Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi aleyhim ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Günün şu mübarek saatinde huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi kabul eyle. Kulluğumuzu kabul eyle. Dualarımızı fetegabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti celilesinin sırrına mazhar eyle. Bilerek yahut bilmeyerek üzerimizden sadır olan hatalarımızı, günahlarımızı şu mübarek günler, geceler hürmetine affı mağfiret eyle. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı yüce dergahına arz eyledik. Lütfen keremen kabul eyle. Hasıl olan ecrü sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, nurul mevcudat, başlarımızın tacı, güller ve gönüller sultanı, Medine-i Münevvere'nin nurlu kucağında yatan sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu saadetlerini hediye eyledik, haberdar eyle. Şefaatine cümlemizi dahil eyle. Burada toplandığımız gibi mahşer meydanında Livaül Hamd sancağı şerif altında toplanmayı cümlemize nasip eyle. Hasıl olan sevabı ashab-ı kiram, ashab-ı güzin, ehli beyt, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn hazratının ruhlarına, hocalarımızın, büyüklerimizin, üstadlarımızın, evliyaullah'ın, esfiyaullah'ın, meşayih-i kiramın, şeyhülislam'ın, şanlı ecdadımızın, aziz şehitlerimizin, şühedalarımızın, merhum gazilerimizin, dinimize, milletimize, memleketimize, vatanımıza, bayrağımıza, toprağımıza emeği geçmiş olan bil cümle büyüklerimizin de ruhlarını ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle. Ta mağripten meşrike kadar, doğudan batıya kadar toprak altında kalmış. Şu mübarek günlerde, gecelerde bizlere de birer Fatiha gönderecek yok mu diye mezarlarında garip garip bekleşen bil cümle ehli imanın da ruhlarını hediye eyledik, haberdar eyle. Huzuru maneviyelerinde, civar devletlerinde hazır bulunduğumuz mihmandarı Resulullah Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin ve beldemizin Fatihi Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmetü vel gufran Hazretlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle. Uzaktan yakından buraya kadar gelip el açıp amin diyen cemaat-i müsliminden, anne baba akrabayı taallukatlarından, sevdiklerinden, dostlarından, ahirete göç edenlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle. Hassaten ve özellikle senin sonsuz rahmetine tevdi eylediğimiz şu mübarek günlerde kabir hayatına uğurladığımız merhum Mustafa kulunun da ruhuna hediye eyledik, haberdar eyle. Kabrini pir nur eyle, makamını, mekanını, derecesini âli eyle. Kabrini ve kabirlerimizi cennet bahçesi eyle. Cehennem çukuru olmaktan onu ve cümlemizi muhafaza eyle. Kabrinde rahatlıklar ihsan eyle. Yardımcılar ihsan eyle. İlk gecesinde kolaylıklar ihsan eyle. Salih amellerini, ibadat ve taatlarını, beş vakit namazlarını kendisine kabrinde en güzel arkadaş eyle. Kendisine sorulacak, yöneltilecek Münker ve nekir meleklerinin suallerine de kolaylıkla cevap verebilmeyi muktedir eyle. Ya Rab, gün gelip bizler de bu hal ile hallendiğimizde, sayılı nefeslerimiz tükendiğinde, verilen vade bittiğinde, ecel şerbeti getirildiğinde, İrci'i ila rabbik, ey kulun Rabbine dön emri bizlere de hitap olunduğunda, dillerimizde şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek, Allah Allah diyerek çene kapamayı, emanetimizi teslim edebilmeyi, rızanı kazanmayı, cennetinle cemalinle müşerref olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.